Aztekler için adalet sadece düzeni korumak değil, tanrıları kanla doyurmaktı. Bu imparatorlukta işlenen her suç bir gölge gibi tapınakların merdivenlerinde yankılanıyordu ve cezanın adı çoğu zaman ölümdü. Aztek İmparatorluğu yükselen taş piramitleriyle, altınla süslü tapınaklarıyla ve kalabalık pazarlarıyla bugünkü Meksika'nın kalbinde hüküm sürdü. Fakat bu ihtişamın ardında korku ve kanla kurulan bir düzen vardı. Hırsızlık yapan biri güneşin altında meydanda kırbaçlanır, çığlıkları taş sokaklarda yankılanırdı. Ardından tapınağa götürülür, rahipler obsidyen bıçaklarla onun kalbini çıkarır, tanrılara sunardı. Devlete ihanet edenlerin derisi yüzülür, rahipler bu deriyi giyerek meydanda halkın karşısına çıkardı. Genç birinin hata değil, tanrılara karşı işlenmiş bir suçtu, çoğu zaman ölümle cezalandırılırdı. Kuraklık zamanlarında çocuklar gözyaşlarıyla piramidin merdivenlerinde tanrılara sunulurdu. Her ceza toplumu korkuyla yönetirken dökülen kan Aztek topraklarında yankılanan fısıltılara dönüşürdü. Bugün bile eski tapınakların taşlarında bu adaletin izleri hissedilir. Sizce bu cezalar günümüzde uygulansa cinayetlerin ve hırsızlığın önüne geçebilir mi? Yorumlarda buluşalım.